Sevgili seyirciler, yirmi sekiz Şubat süreci çokça tartışılıyor. Belgeselleri yapıldı, kitapları yapıldı ve bu arada da yirmi sekiz Şubat süreciyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Hatta yirmi sekiz Şubat süreci aleyhine, o dönemin aktörleri aleyhine bir dava bile açıldı. İşte bu süreçler içerisinde biri var ki on beş yıldır cezaevinde. Salih Mirzabeyoğlu'ndan bahsediyoruz. Salih Mirzabeyoğlu İslamcı bir mütefekkir. E, aşağı yukarı altmışa yakın kitaptan oluşan bir külliyata sahip, özgün bir İslami düşünce sistemine sahip e, ve farklı İslami grup ve cemaatlere de mesafeli ve o nedenle de e, cezaevinde adeta unutuldu, adeta yalnız bırakıldı. Peki Salih Mirzabeyoğlu yirmi sekiz Şubat sürecinde bütün mağdurlar haklarına birer birer geri alırlarken neden cezaevinde bir hücrede? Mirzabeyoğlu'nu anlatıyoruz.
Allah'ın seçtiği kurtulmuş millet. Güneşten başını göklere yükselt. Avlanır kim sana atarsa kement. Ezel kuşatılmaz, çevrilmez evet.
Türkiye'de İslam düşüncesinin öncü isimlerinden ve münevverlerinden Necip Fazıl'ın öğrencisiydi. O atamız derdi. Necip Fazıl'ın otuz beş yıl boyunca tam beş yüz on iki sayı çıkardığı Büyük Doğu Dergisi doğrultusunda o fikriyatın öğrencisiydi. Büyük Doğu C H P'nin altı okuna alternatif olarak ruhçuluk, ahlakçılık, milliyetçilik, şahsiyetçilik, cemiyetçilik, keyfiyetçilik, nizamcılık, müdahalecilik, sermayede tahdit ilkelerini savunurdu. Öyle bir ülke kuracaklardı ki adı Başyücelik Devleti'ydi. C H P'nin ebedi ve milli şefinin karşılığı İslami bir ulu olan Başyüce'ydi. Ve onların kuracağı mecliste hakimiyet milletindir değil, hakimiyet hakkındır yazacaktı. İşte bu fikirlerle yoğrulan Salih Yetiş, Necip Fazıl'ın düşünce ve gayelerini gerçekleştirmek için yola çıktı. Bugün altmış üç yaşında olan Salih Mirzabeyoğlu, kendi kuşağı altmış sekiz isyanı ve milliyetçilik arasında gidip gelirken Milli Selamet Partisi çizgisinde İslami bir yol seçti.
bin dokuz yüz yetmişlerin ikinci yarısında kurulan Akıncılar Derneği'nin kurucuları arasındaydı. Derneğin politikalarının savunulduğu Gölge ve Akıncı Güç gibi dergileri çıkarttı.
Bu dergide Büyük Doğu'dan başka hiçbir yere kafa ve gönül nispeti tanımıyoruz diye ilan eder. Ee, bizim doğru yolumuzu kırk senedir bize öğreten Büyük Doğu'dur şeklinde ilan eder. Ve bunu birkaç kişi tutarlar, dergiyi Necip Fazıl'a götürürler. Necip Fazıl dergiyi çok et, dergiden çok etkilenir. Yani kendi ifadesiyle sabaha kadar ağladım der okuyunca. Çünkü benim kırk senedir uğraştığım, aradığım ses buydu der.
Bir aktivist olmak yerine teorisyen olmayı seçmişti. Ancak militan bir İslami anlayışı hiç reddetmemişti. Örneğin şöyle diyordu.
Biz bu işin ne fikir ne de fiil olarak şakasında değiliz. Boşgörüyü hoşgörü olarak pazarlayan mamacı tipi değiliz. Jack ve Jack gibi nispet ekleriyle İslam davasının fikir ve aksiyon cephesini daima uzak istikbale ısmarlayan ve daima çile ve riskten kaçan teyze adam tipinin tersine gözümüz İslam inkılabında.
Giderek kendine has bir İslami dünya görüşü oluşturmaya başlamıştı. Hal böyle olunca da milli görüş geleneğinden koptu. Kendini yazmaya verdi. Artık Salih Mirzabeyoğlu olarak anılıyor, kendine inananlarsa Büyük Doğu Akıncıları olarak biliniyordu. Onun görüşlerine inananlar için kısaca kumandan olarak anılıyordu. Uzun saçı, sakalı ve kimi zaman sola yakın tahlilleriyle İslamcı hareketin Che Guevara'sı oluvermişti. Farkı elinde silah yerine kalem olmasıydı. Konferanslar veriyor, çevresinde davasına gönül veren başka gençler toplanıyordu.
Kendi kendine hareket, kendinden zuhur esprisini, kendinden zuhur diyalektiğini kavramış bir yapı. Özlediğimiz budur. Bu yapı kendini gösterdiği andan itibaren gelişmesi çok kısa bir süreçtir.
on iki Eylül döneminde arandı, tutuklama kararı çıktı. Ancak yakalanamadı. Ve bin dokuz yüz seksen dörtte yeni eserleri ve bakış açısıyla yeniden İslamcı hareket içinde kendi ekolünü yaratmaya başladı. Artık sadece laik düzene karşı İslam devrimini savunmuyor, birçok cephede mücadele ettiğini söylüyordu.
Bütün inkılapların şey noktası buradadır, püf noktası buradadır. Ve bir yer gelir, düşmanının göstermiş olduğu direnme bile sana katkı haline dönebilir.
Diğer İslami grup ve cemaatlerle kavgalıydı. Devletle kavgalıydı. Münafık dediği İslam'dan saptığını düşündükleriyle kavgalıydı. Kafir dediği Müslüman olmayan görüşlerle kavgalıydı. Kavga verdiği cephe genişledikçe faaliyet alanında daralıyordu. Mirzabeyoğlu bu dönemde temel eserlerini peş peşe vermeye başladı. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren İBDA'cılar Müslüman gençliğin eylemlerinde farklı duruşlarıyla belirginleşmeye başlamıştı. Allah'ın birliğini temsil eden tek parmak yerine İBDA işareti diye bilinen bir sembol kullanıyorlardı. İşaret ve baş parmak açık ve diğer parmaklar yumruk şeklindeki İBDA'nın işaretinde, işaret parmağı kelime-i şehadet, şehitlik şuuru, Allah'ın varlığı ve Büyük Doğu davasına şehadet manasına geliyordu. Baş parmaksa her türlü buluşa açık olan üretken bir fikir olarak İBDA fikriyatını ifade ediyordu. Yumruk şekli ise aksiyona ve cemiyet kavgasına devletleşmeye delalet ediyordu. İBDA hareketi giderek güçleniyor, devlet kurumlarının da yakın takibine giriyordu. Zira kendilerine İBDA-C adını veren ve birbirinden bağımsız hareket eden hücreler kimi bombalama ve molotoflu saldırılar gerçekleştirmeye başlamıştı.
Bu İBDA-C e, doksan iki yılından itibaren zannediyorum e, yasa dışı ilan edilen bir boyutu vardır. Bunun dışında hiçbir zaman yasa dışı ilan edilmemiş boyutları vardır. Ve bundan başka e, bir de bizim, ben bir İBDA'cı olarak hiçbir zaman bilmediğim, anlamadığım bir İBDA-C vardır.
bin dokuz yüz seksen altı doksan arası dönem Salih Mirzabeyoğlu'nun yurt içi ve yurt dışında dikkat çekmeye başladığı bir dönemdi. İBDA fikriyatına inanan yeni ve dinamik bir gençlik zümresi oluştu. Bu gençler ilk olarak beş Ocak bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Körfez Savaşı ve Amerika'yı protesto eden gösterilerde kendilerini ortaya çıkardı.
doksan bir Körfez Savaşı'nda başını A B D'nin çektiği batılı güçlerin aslında çok da böyle e, üzerlerine düşmeyen bir şekilde işgalci bir e, insiyakla Irak üzerine çullanmaları karşısında e, İBDA cepheleri de tabii olarak e, bu işgale karşı çıkmışlar. Bununla alakalı olarak e, başta İstanbul olmak üzere çeşitli yerlerde gösteriler düzenlenmiş. Bununla alakalı dergi yayınları yapılmış ve bu işgale karşı çıkılmıştır. Bundan dolayı da e, Sayın Salih Mirzabeyoğlu hemen apar topar önce gözaltına alınmış, MİT'te ve emniyette işkence görmüş, sonra da tutuklanarak Bayrampaşa cezaevine gönderilmiştir. Sonrasında işte Turgut Özal'ın infaz kanunuyla birlikte tahliye edilmiş.
Türkiye'de devletin irtica tehlikesini meşrulaştırmak için gerekçelendirdiği bu eylemler sonunda yirmi sekiz Şubat askeri darbesiyle birlikte bir gün çocuğunu okula götürürken gözaltına alındı. Tarih bin dokuz yüz doksan sekizi gösteriyordu. Hakkındaki suçlama sonrasında yasa dışı İBDA-C örgütüne liderlik yaptığı gerekçesiyle tutuklandı. Savunmasında kendisini bir teorisyen olarak tanımladı ve ilginç bir biçimde bıçak yapan birine benzetti. O bıçakla isteyen domates keser, isteyen o bıçağı başka amaçlarla kullanırdı. Bıçak İBDA fikrinin kendisiydi. Salih Mirzabeyoğlu dik başlıydı. Duruşmalara katılmadı.
Ben dedi bu yargılamanın bir e, objesi olmak istemiyorum. Siz zaten baştan kararınızı vermişsiniz. Bu verdiğiniz kararda e, benim bir aktör olarak e, yer almam sanki bir yargılama yapılıyormuş, tarafsız yargılama yapılıyormuş imajı e, doğurur endişesiyle ben bu yargılamanın içerisinde yer almak istemiyorum dedi ve e, duruşmaları protesto ederek duruşmalara katılmadı.
Duruşmalara katılmayan Salih Mirzabeyoğlu'na cevapsa koğuşlarına düzenlenen bir operasyonla geldi. Operasyonun adı Noel Baba'ydı.
Noel Baba operasyonu iki bin yılının yirmi beş Ocak günü sabah saatlerinde hmm, bizim bulunduğumuz koğuşa yönelik silahlı bir saldırıyla başladı. Arkasından koğuşumuzun üst katını işgal ettiler. Koğuşumuzun bütün çevresini işgal ettiler. Üst katta tavana delikler açtılar. Bizi belki hepimizi öldürmek değildi ama bize çok ağır hasarlar verdirmek, özellikle Salih Mirzabeyoğlu'na yönelik linç hedefini gerçekleştirmekti.
Mirzabeyoğlu'nun operasyon sonrasında yaralı bereli yüzü için yapılan açıklama, cezaevindeki operasyon sırasında başını ranzanın tavanına vurduğu şeklindeydi. Mirzabeyoğlu'nun davası sürerken iki bin yılında Kartal cezaevindeki ev tipi hücreye konuldu ve iki Nisan iki bin bir'de son davası görüldü. Karar en ağır ceza hükmü yani idamdı. İdamın kaldırılmasıyla birlikte Mirzabeyoğlu'nun cezası ağırlaştırılmış müebbete çevrildi. Mirzabeyoğlu iki bin iki yılında Bolu cezaevine nakledildi. iki bin beş yılından itibaren kendisine zihin kontrolüne dayanan ve telegram adı verilen bir işkence yönteminin uygulandığını iddia etti.
Salih Mirzabeyoğlu da intihara teşebbüs etti. Bu olayın ilk başlarında. Allah'tan ölmedi. İlk başlarda bunun e, şiddetli bir şekilde geldiği için, bir sürü görüntülerle, bir sürü dalgalarla bu şekilde rahatsız edildiği için, bunun e, sebebini de bilemediği için ve bu e, Telegram zaten bu tip e, zihni işkence kurbanlarının çoğu ya intihar ederler ya akıllarını kaçırırlar. Bundan kurtulan e, çok az kişidir. Bundan e, buna karşı bir mukavemet geliştirebilen çok az kişidir. İşte Salih Mirzabeyoğlu bunlardan biri olarak da e, daha sonra e, birkaç yıl sonra tekrar kitap yazmaya başladı.
Salih Mirzabeyoğlu, İslamcı dünyanın da suskunluğa mahkum ettiği, kendine özgü görüşleri ve inanç sistemiyle cezaevi dahil elli altı kitaplık dev bir külliyat oluşturdu. Türkiye'de zaman geçti, iktidarlar değişti, yirmi sekiz Şubat sürecinin mağdurları için hukuki yollar yeniden aralandı. Ancak Salih Mirzabeyoğlu'nun on beş yıllık hapis yaşamı devam etti. altmış üç yaşındaki bu düşünür, mahkemelerin her örgütün bir lideri bulunur, İBDA-c'nin de olsa olsa budur çıkarsamasıyla Bolu'daki üç metrekarelik bir hücrede unutulmak istendi. Bugün Salih Mirzabeyoğlu af ya da yeniden yargılanma talebinde bulunmadı. yirmi sekiz Şubat'ın yaralarının sarılması sürecinde ise hatırlanmadı.